Güvenlik görevlisi arkadaşlarımız lütfen. Bu arkadaşla ilgili gerekli işlemi yapıldı.
AKP Osmaniye İl Kongresinde yumruklar konuştu. Partililer birbirine girdi.
Arkadaşlar.
Aslında her şey güzel başlamıştı. AKP'liler il örgütünün seçilmesi için Osmaniye Spor Salonu'nda toplandı. Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım da oradaydı. Olaylar Binali Yıldırım'ın salondan ayrılmasıyla başladı. Seçime katılamadıklarını öne süren iki aday salonu yangın yerine çevirdi.
Arkadaşlar, güvenlik görevlisi arkadaşlarımız lütfen. Lütfen.
Merdivenlerden aşağıya atılan kişi Rıfat Baykal, Osmaniye Milletvekili Mete Doğruer'in danışmanı.
Arkadaşlar, güvenlik görevlisi arkadaşlarımız lütfen. Lütfen bak, bu arkadaşla ilgili gerekli işlemi yapıldı. Güvenlik görevlisi arkadaşlar.
Baykal aday olmaya çalışanları engellemeye çalıştı ama başarılı olamadı. Saldırgan grup dışarıya çıkarıldı ama yetmedi. Divan Başkanı Ordu Milletvekili Enver Yılmaz herkesin dışarı çıkmasını istedi.
Delegeler dışında lütfen salonumuzda hiçbir partili arkadaşımız ve görevli kardeşimiz kalmasın.
Tartışma başlatan iki aday seçime giremedi. Seçime tek listeyle gidildi.